89'u açtım değil mi ben Kaan?
Sen istersen aynen ama sen istersen 94'ten git abi, izlendi muhabbeti olmasın.
<laughs> Coşkun ya.
Look at that.
Look at that. Bak ben bunu izlemedim.
Abi su altı şeyleri çok geriyor beni ya.
Evet.
Baksana hiçbir şey görünmüyor yani.
Bunu sikeyim. Ben bunu izlemedim. Bu sahte lan bu.
You take photo Mr. Alan Harrison พิเคราะห์อะไรมานี่นะครับดูกันเลยครับนี่แหละครับบอกให้ดูครับท่านผู้ชมแล้วก็เปิดปากของจระเข้เช่นนี้อ่ายานี่แหละครับที่โดนงับกับพวกอย่างนี้ครับล้วงอีกนิดอีกหน่อยโอ้ โห
Kafasını sokacak, kitleyecek. Bunu hatırlıyorum ama bu seriden mi hatırlıyorum emin değilim.
Yok yok.
ท่านผู้ชมบอกโอ้โหทำได้อย่างไรว่า งั้นโอ้
Öyle değil bu ya.
Ha yok, kolunu kapıp çevirir bence bu.
โหนี่แหละครับเวรกุ
<laughs> Ya hatırlıyorum. Hatırlıyorum bu arayı, bu hatırlıyorum.
ท่าน ผู้ชมบอก โอ้โห
Altına sıçıyor herif.
Adam altına sıçtı.
ทำได้อย่างไรว่า งั้นโอ้ โหนี่แหละครับเวรกุโอ้โหแม่มองไปนี่ดูว่าด้านข้างเขาถ่ายรูปเห็นไหมนะคุณหมอ
Araba geri geri geliyor. Oy. Oy çocuk var, al onu. Ay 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 oğlum. Bak şu adam toplamda 5 saniye farkında olmasa, görmese, arkası dönük olsa, telefonla konuşuyor falan olsa Allah korusun o çocuk ölmüştü ya. Almış altına tam ha.
Hello, dear.
Anam.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Uy.
Lagay mo sa gilid. Tatabi ako dun sa may shell.
İyi hayatta kalmış o ana kadar.
Bunlar çok değişik kafalar ya. Yani
Görüntüye bak oğlum.
what the fuck?
Oğlum bu nedir ya? Çok korkutucu değil mi oğlum?
Ya böyle bekliyorlar filan, bana böyle çok garip geliyor ya.
Evet.
Ben basar giderdim yani.
Ya beklemezsin abi, siktirip gidersin ya.
Bir de bunlar zararlı, zehirli, meyilli bir saçma sapan gazlar oluyor genelde.
Ha böyle şey gibi hissediyor insan, böyle bir anda böyle vuuu diye böyle yok olacakmış gibi geliyoruz. Ha. Aha. Tam olarak bundan bahsediyordum. Durulmaz abi orada. Geri zekalı.
Bunlar tam salaklık ya.
تفرج تفرج كيفاش شدوا هاي بيه بيه. واه ما عادش نجم بسكليت راهي وإحنا فيه.
يا رب يا رب.
Abi yakalayamazsın böyle sanki ya. Vallahi yakaladı lan.
هيا يا رب هيا هيا هيا.
امشي. تفرج يا مشي.
الله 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 الله، هزها.
مشيت مشيت.
هزها، تفرج تفرج.
تفرج كان قاعد غادي راهو مات خلطوا عليه الكرهبة.
والله خلطت، سبحانك يا والله كانت باش تضرب ويزح.
Ah siktir.
والله كان يجي فيها.
الله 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 الله.
والله مش normal. ابعث لي.
Bunun derdi ne acaba?
Ya normal, bunu yaparsın ya. Bir şey yapmaz o ya.
Abi git kedi köpek sev yani.
Yeter. Bu biraz daha böyle mesafe kollasa daha iyi tabii. Bu ilk defa yaptığı bir şey değil oğlum bunun. Bu park falan herhalde ya. Direkt park bu.
Ya da düzenli olarak gidip besliyor yani. Başka bir...
He yani şey. Hakim olaya. Biliyor tekniğini falan. Burnuna falan vuruyor direkt.
Ne güzel attı.
And then you get the little car.
Mm.
See, here comes the little one. Little lightweight ute.
Yıldırım mı?
Oh no. No, no,
Yok.
He's right on the edge.
no. Oh, they can't believe it, the ones that have just gone.
Neden giriyorsun ki oraya?
Wait, there he goes.
Oh,
There he goes.
O devam edecek değil mi? Çok cool lan.
oh, that was lucky. Oh,
Aleykümselam.
God.
Alfa ya.
I don't have bear spray. Oh, and there's another bear on the other side of the trail. And now 747 has passed us.
Yani.